Evet, başka neler var İbrahim Bey bize aktarmak istedikleriniz?
Kolorex Forte, Kolorex. Bu çok enteresan bir bitkidir. Yeni Zelanda'da yetişir. Horopito ne işe yarar? Son yapılan araştırmalarda dünyada <clears throat> ikinci olarak ben ürettim bu Klorex'i. İlk Yeni Zelanda ve Avustralya'da bununla ilgili araştırma yapıldı. Bağırsak mantarına karşı etkili olduğu ispatlandı. Ve orada belgelendikten, insanlar üzerinde denendikten sonra ikinci olarak dünyada üreten bizik. Kolorex. Bağırsak mantarlarını yok ederseniz neyi yok ediyorsunuz? Polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen. Her türlü alerjik hastalığını, cilt hastalığını da aynı zamanda yok edersiniz. Bu nedenle Kolorex Forte bu alanda hamdolsun büyük bir revolüsyon, yani büyük bir devrim, mantara, alerjiye, cilt hastalıklarına karşı geliştirdik. Mükemmel bir ürün. Bu da klinik araştırmalarla Kolorex etkisi ispatlanmış.